V S ben. O sıkıyorlar. Arkadaşlar birazcık eşya aldım. Çünkü bayağı bir fazla çok güçlüler. Ha, ilk önce oklarımla onları öldürmeye çalışacağım. Tabii ki de sonra da sonra olmadı arkadaşlar. Hadi ya. Hadi bakalım. Savaşa geçtik arkadaşlar. Lan sakin. Lan oğlum sakin. Oo, çok fena sıkıyorlar artık. Onlar da savaşa geçtiler. Ölmemeye çalışıyorum. Tabii arkadaşlar bu benim keyifli bir videom olacak. Kısa sürecek. Buradan kafalarını ateş etmeye çalışsam ne olur acaba, merak ediyorum. Kafalarına gelmiyor ki. Uf, birbirlerine sıkıyorlar. Vallahi. Ama keşke altın elmam olsaydı. Ama o kadar da ben. Uf, bana mı sıkıyorlar yoksa? Sıkmıyorlar ki, bir saattir yarım kalbim var. Birazdan dalışa geçeceğim tabii. Ama altın elmam falan yok. Onlar da şuraya bir yere sıktılar. Ay bunların hiç keskin nişancılığı yok. Uf, fena öldü. Tabii ben çok iyi keskin nişancıyımdır. Bir kalbim gitti artık. Uf, efsane bir keskin nişancılık. Bunlar arkada birbirine saldırıyor sanırım. Bilmiyorum. Hadi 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 hadi. Ben yaklaştıkça onlar da yaklaşıyor. Uf. Balçık bloğu sesi geliyor. Muhtemelen dışarıda balçık bloğu var ama yani ba balçık bloğu diyor. Balçık canavarı var ama dalışı geçmek için azalmaları lazım. Bir tane daha öldü. Keşke nişancılık. Benim de canım gidiyor sıktıkça.
Zehirli ok olduğu için ah, boşa gitti, boşa gitti. Ve öldürdüm. Ben şuradaki eşyaları geç. Birbirlerini sıkıyorlar bak. Ve yaklaşınca. Lan sakin. Oo, kafadan vuruyorum. Kafadan vurunca çok olur. Evet, saniyesine vuruyorum ben. Görüyorsanız. Ama bunları ben hafife almışım. Güçlüler. Bütün kalp. Bir de kurnazlar. Çok kurnazlar. Köylüler. O yüzden onlar da kaçıyor arkadaşlar. Hareket edemedim bir anda. Kalbim çok az. Çok. Lan sakin. Oğlum kafadan sıktım sandım o da. Dur şuradan sıksam gelir mi acaba? Lan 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 lan. Aa, geliyor mu? Abi korkuyorum ya ölürüm diye. Uf. Ben buraya geldim bir anda geliyorlar. Gel. Ve burada fantom olabilir. Şu an hava çok fantomluk geldi bana. Hadi. Bir canım gidiyor. Geç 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 hadi. Geçsin oradan. Uf. Az zehirden canları gidiyor. Birbirine vurmuyorlar bunlar. Şimdi anladım. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar canım dolması lazım. Keşke böyle hani ölümsüzlük totemi olan var ya. Ondan olsam öldürdükçe ölümsüzlük totemi alırdım. Ay bu sefer canım çok az. Bu yüzden hemen kaçacağım. Vurup. yirmi tane ileride arkadaşlar ilk söylediğimde. Şu an kaç tane bilmiyorum. Şu an iki tane falan mı? Baksanıza abi şuradan kafa görebilirsiniz.
Hadi. Hadi. Kafadan vuruş. Abi kaç tane daha kaldı? Canım çok az. Bunları hafif almışım. Ama ben ölmem. Ben o kadar şey öldürdüm. Tam derken arkadaşlar öleceğim sanırım, canımın dolması lazım. Abi ben ne yapacağım? Şimdi artık ona vuramayacağı yerden vuracağım. Arkadaşlar abone, abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın lütfen. Burada sizin için uğraşıyorum. Siz de abone olursanız mutlu olurum. Oo, sıktım. Canı gidiyor. Artık sıkmayı öğrendim. Bitti mi bu içeridekiler? Bitti arkadaşlar. Sanırım bitti. Evet, yirmi tane şey birazcık kolaydı. Bir sonraki videoda arkadaşlar bir sürü şey yapacağız. Hadi o zaman abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir de bir sonraki videoda sanırım bir sürü demir goleme karşı olacağım. Bu yarın da olabilir. Hadi görüşürüz.